Bugünkü konumuz sanat sanat için midir? Sanat toplum için midir? Şimdi sanat sanat için midir ya da sanat toplum için midir gibi bir tartışma hani bizim gündemimiz yani toplum yani halkın gündemi değil. Yani biz kendi aramızda acaba sanat bizim için mi ya? Yoksa sanat sanat için mi? Ya bizim için de olabilir çünkü. Böyle bir soru işareti yok bizim kafamızda. Bu genelde sanat çevresinde <laughs> konuşulan bir şey. Yani sanatçılar kendi aralarında genelde bir sanat sanat içindir. Olur mu? Sanat toplum içindir falan gibi bir. Şimdi sanatın her dalı müzik dinliyoruz, film izliyoruz. Sanki toplumun da çok umurundaymış gibi. Hani heykel falan, anladın mı yani? O heykelsiz duramam ya. Sanat toplum için midir konusunda sanki toplumun böyle bir talebi varmış gibi. Abi sanat bizim için olsun ya, ne olur ya. Heykel görmeden duramıyoruz. Bienal gezmeden yaşayamıyorum. Hani performans sanatçısı nerede? Nerede kaldı performans sanatçısı gibi bir durum yok ki. Sanat ne içindir? Goy goyu sanat çevresinde konuşulan bir şey. Bir sanat dalı popüler olursa popüler olamayan sanat dalı yüz göz olmayın. Sanat sanat içindir. Hani anladın mı? Mesela bir şarkıcı çok popüler oldu. Milyonların sevgilisi, heykeltıraşlar falan. Sanat sanat içindir. Saçmalama. Sen bir Bihter Ziyagil'sin. Kendine gel gibi bir tavrı oluyor mesela. Sanatçının yarattığı bir şey bu. Sanat toplum için midir? Sanat sanat için midir? Ne bileyim ben. Ben toplumum. Yani bana sormuyor ki. Sen zaten karar vermişsin. Sanat sanat içindir. Tablolarınızı birbirinize satarsınız o zaman. Heykel götürürsün sen. Müzisyen arkadaşına giderken o da sana kabak kemane çalar. Mis gibi. Hani albümlerinizi biz almıyoruz çünkü. Hani kitaplarınızı biz okumuyoruz. O filmleri biz izlemiyoruz. Sanatçı arkadaşlarımı toplar filmimi izletirim diye sinema salonları yapmışlar. Biz yüzsüzlük edip gitmişiz gibi. Anladın mı? Yani toplum olarak biz de al be. Ne olur biz de gidelim be. Falan gibi bir tavırım var. Asla asla. Yani siz anlamazsınız zaten. Ne olur, ne olur biz de dinleyelim falan gibi. Sanat toplum için midir? Ha, olabilir dedim ya. Şundan olabilir. Bilim, kültür, sanat, spor. Değil mi? Bunlar hep beraber anılırlar. Beraber anılan olgular. Mesela bilim. Hiç bilim adamı var mı? <laughs> Bilim, bilim içindir ya. <laughs> Cahil halk ne anlasın canım? Zaten biz zamanda yolculuğu bulduk, zaman makinesini icat ettik ya. Ama laboratuvarda kendimiz biliyoruz. Bu cahiller ne anlasın ya? <laughs> Ellerine telefonu verdik, affedersin, maymuna döndüler. <laughs> Yani anlamayacak olanla paylaşılmaz efendim. Bilim bilim içindir. Nobel Edebiyat Ödülü, işte Tümay Yayınları Biyoloji Test Kitabı. Var mı böyle bir şey? Bilim bilim için mi? Cık, değil. Bilim insan için, bilim toplum için. Benim için, senin için. Sanat niye sanat için? <laughs> Bu ne şımarıklık? Ya da mesela spor. Spor spor içindir diyorlar mı? Ya biz antrenmanımızı yapalım kafamıza göre. Ne abi ya? Ne maç yapacağız ya? Maç yaparız. Gelin bize. Stadyuma ne gerek var ya? Çok gürültücü taraftar. Sevmiyorum abi. Ya spor spor için olsa o gym salonları var ya, body salonlarına gidiyorlar, hani vücut çalışıyorlar falan. Onlar her antrenman sonrası aynadan selfie çekip atmazlardı Instagram'a. Çünkü Spor bizim için yani biz görelim diye spor yapıyor herif yani. Buradan anla. Sanat da toplum içindir. Lan sanat tabii ki toplum için ya. Benim için yapıyorsun. Eserlerini ben alıyorum. Yani müşterisi benim. Anladın mı? Hani müziğini ben dinliyorum. Filmini ben izliyorum. Tamam heykel sergisi gezmiyorum ama ben bakayım diye yapıyorsun. Bak şöyle bir şey var. Sanatçı şımarık olur. Sanatçı işte bencil olur. Ne bileyim egolu olur. Sanatçı tembel olur. Tabii abi sanatçı dediğim biraz arızalı olur. Öyle bir şey yok mu? Var. Bu biraz ondan kaynaklanıyor. Sanatçı tembeldir. Mesela bak şimdi insan medeniyeti gelişmiş, işte buluşlar, sanayi devrimi, matematik gelişmiş, astronomi, uzay, fen, o bu falan filan. Tarih boyunca uzaya çıktık. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele. Düşünüyorum, öyleyse varım. Ulan insanoğlu varoluş mücadelesi veriyor. Sen hala mağara duvarlarına bak. Millet orada dinozorlarla boğuşuyor. Mamut avlıyor karnını doyurmak için. Bu böyle oturmuş mızrak çiziyor, öküz çiziyor. <laughs> Bu tembellik tarihten gelen bir şey. Anladın? O mağara duvarlarındaki şeyleri, resimleri kim çizdi? O zaman sanatçıları çizdi işte. Ben gelemem yani o dinozorla uğraşamam ben. Ben şey çizeceğim bak. Çok güzel oldu. Vallahi açıkçası güzel oldu. Ustalık eserim. Bak şimdi uzağa gitmeye de gerek yok. Ozanlar yok mu? Ozanlar. Bütün köy imece usulü tarlaya gitmiş. Buğdaya, pamuğa. Bu. İndim çeşmeye. İşte indim dereye taş bulamadım. İndim çeşme başına bir güzel gördüm. İşte ey Dilber çeşme başında ne de güzel duruyordun. Çıktım dağ başına bilmem. Bak hep ova, dağ, bayır, çeşme başı. Manita peşinde. Ozan Berkecan bak. Saz elinde o çeşme senin, bu çeşme benim. Oğlum.